Herkese yeniden merhaba. En sevdiğim oyun, en sevdiğim seri. Sadece tek sorun balık tutamıyorum ama bugün o işi halledeceğiz umuyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen yemlerimi kontrol etmek istiyorum. Biz hala oyun başında olduğumuz için elimizdeki yemlerle idare etmeye devam edeceğiz. Ben geçen bölümde çok fazla balık tutamamıştım ama çok fazla solucan çıkarabilmiştim. Ayrıca hala sineklerim duruyor. Şimdi şöyle düşündüm. Ben ilk başladığım yetmiş seksen yedi spotuna gideyim tekrar. Hem bir önceki videoda olduğu gibi çok fazla büyük balık çıkmayacak oradan. Hem de hem solucan atabilirim hem sinek atabilirim. Bu şekilde daha fazla balık tutabilirim diye düşünüyorum. Gidelim bugün şansımızı oradan tekrar deneyelim. Balık tutma noktasına gitmeden hemen enerjimi bitireyim. Sonrasında hemen gidip ücretsiz yemeği yiyeyim. Ondan sonra balık tutacağım noktaya geçeyim. Evet, balık tutacağım noktaya geldim. yetmiş seksen yedi buradan hem inci balığının ödül balığını deneyeceğim hem daha fazla balık tutmak istiyorum diğer bölüme göre. Neyse, ben hazırım. Her şey hazır. Balık tutmamız başlasın diyorum. Evet, günün ilk balığını tuttum. yüz elli gram bir çapak balığı, mükemmel.
Şu anda karşı kıyıya kadar götürüyorum misineyi. Şöyle biraz yaklaşayım. Ben de onunla beraber hareket edeyim. Onun yorulmasını bekleyeyim. Tam olarak karşı kıyıda şu anda galiba balık. Bu balığı çekemeyebilirim. Balık kaçabilir. Olta kırılabilir ya da misine kopabilir. Yani muhtemelen leader kopar ama bakalım yine de denk gelmişken çekmeye çalışacağım. Bir yandan sol alttan enerjimi de takip ediyorum. Enerjim biraz sınıra doğru yaklaştı. Üzerimde ekmek var. Çok zorda kalırsam yerim diye düşünüyordum. Daha hızlı enerji arttırabilecek barlar vesaireler var. Ama onlara para vermek istemiyorum. Dediğim gibi hedefim benim hızlı bir şekilde yedi yüz gümüşe ulaşıp bir tane başlangıç seviyesi için iyi olan oltalardan almak. on üç kilo çekme ve sürükleme, balık çekme ve kaldırma, ağırlık taşıma özelliği olan olta ve makina. Bu hangi balıkmış? Şöyle gelsin iyice kıyıya. Space tuşuna bastım. Şöyle bir yaklaştım, aldım. Şimdi hem kişisel rekor hem de özel bir balık. Altın kadife balığı. Yani tesadüfi denk gelmiş. on iki binde deneyim puanı vardı. Eğer premium olsaydı yirmi dört bin olacaktı. Bir de Happy Hours olsaydı kırk sekiz bin X P alacaktık bir kere de. Ama değişik oldu, ilginç oldu. Yani böyle bir balık tutmayı beklemiyordum. Bu kupa balığı değil ama nadir balık. Yanlışlıkla oltayı attım. O da takıldı ya. Çok ilginç.
Bu noktadan solucan da tutulabiliyormuş. Nadir kadife balığı da. Bunu da görmüş olduk. E, balık da bayağı zordu. Yani çok ağır değildi. Bir buçuk kilo kaldırabileceğim bir ağırlıktaydı. Normalde oltanın kaldırabileceği bir ağırlıktaydı. Ama yine de balık başta çok çekti misinayı yorulana kadar. Ondan sonra yorulunca tabii yavaş yavaş ben de çekmiş oldum. Şimdi diğer olta takıldı. Ben bir harita değiştirip geleyim. Tekrar oltalarımı atayım. Evet, balık tutma noktama geri geldim. Şurada attığım yemleri de göstereyim. Bir tane solucan, bir tane sinek, bir tane de larva atıyorum. Sinek de bu arada böcek olarak geçiyor. Böyle çeşitlendirdim. Bu noktada devam edeceğim şimdilik. Bu arada ayın batışı çok güzel. F dokuz tuşu da görüntüdeki arayüz detaylarını kaldırıyor. Bu şekilde sadece manzaraya da bakabiliyorsunuz. Mükemmel.
Seviye atladım. on ikinci seviye oldum. Çok az inci balığı çıkıyor burada şu anda. Ama olta iğnesi boyutuyla da alakalı olabilir. Yani yirmi aslında ideal. on altı küçük olduğu için ben kullanıyorum. Ama on altıya çok fazla vurmuyorlar. Ayrıca bu yer için ideal yem şu anda solucan gibi görünüyor. Yani diğer şeyleri de deniyorum. Larva vesaire ama en iyisi solucan gibi görünüyor. O yüzden solucan ve biraz da sinek atmaya devam edeceğim. Şimdi üç yüz gram bir rotan balığı çektim. Muhtemelen bu üç yüz elli ya da dört yüz gram olsa ödül balığı olabilirdi. Ya da emin değilim, beş yüz gramda da öyle. Ama şans. Bir tane de bir buçuk hatta bir altı yüz seksen dokuz kiloluk çapak balığı çektim. Neyse şimdi gidelim neler tutmuşuz. Bir önce görevlere bakalım. Tamamladığımız görev varsa onları verelim. Sonrasında da ne kadar kazanmışız balık pazarına satıp hesaplayalım bakalım. üç adet rotan balığı. Bunların satarken fiyatlarına bakıp satmak lazım. Yani mesela şu üç yüz gramlı verirsem muhtemelen zarar ederim. Şöyle en düşüklerinden, en ucuz olacaklarından satıyorum. Tahta balığı da aynı şekilde en hafif olanları, yani en ucuz, en para etmeyecekleri seçerek satıyorum. Kızılgöz tam da beş adet varmış. Onları da sattım. Bir de balık pazarına bakalım. Evet, balık pazarına geldim. Fiyata göre sıraladım. En pahalı tuttuğumuz bu nadir olan balıktı. Altın kadife balığı. Sonrasında da rotan balığı geliyor. üç yüz yirmi gram. altı gümüş. Tahta balığı pahalıymış. altı gümüş. Trakya balığı güzel. Ve bir buçuk kiloluk çapak balığı beş gümüş olarak sıralanıyor. Yani çapak balığı mesela bir nokta altı kilo ama beş gümüş. O yüzden benim talep ettiğim genelde bu hafif, benim oltamla kolayca çekilebilecek ama yüksek gümüş eden işte Trakya balığı, rotan balığı, inci balığı gibi balıklar. Neyse, toplamda da seksen gümüş, gün sonu itibariyle dört yüz yirmi iki gümüşümüz oldu. Şimdi biliyorsunuz benim hedefim balıkçı dükkanındaki feeder besleyici olta setini almaktı. Bunu daha önceki videoda göstermiştim ama tekrar göstereyim. on dört kilo yükleme kapasitesi olan bir tane olta kamışı, aynı şekilde misina veriyor oyun. Aynı şekilde de bir tane spin makinesi bu şekilde almış olacağız. Neyse, bugünkü videoda böyle olsun. dört yüz yirmi iki gold çok az kaldı hedefimi tamamlamaya. Bir ya da iki video sonrasında bu olta setini de almış olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.